Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi oyun seçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 6 ve 7. Hadi başlayalım.
Amanın. Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Gitti.
Oo, hepsini attım.
Vay be. İki tane %100.
Bilemedik.
Ben bu oyunu sevmiyorum bu kısmını. Diğer yeri seviyorum. Aa, deminki gibi.
Var mı yüz olan?
Hı hı.
Ben hep 80'de kalıyorum ya.
Demin %100 de güzeldi.
O en sevdiğimiz oyun.
Grup oyunu.
Ne oyunu?
Grupla oynanan bir oyun. Hadi sen de.
Güm.
Hızlandı hadi.
Oley.
Ya onlar şaşırıyordu hızlanınca normalde.
Çak. Bu defa yerimizde duramıyoruz.
Ha, sen de.
Oley. Hadi 3-0 yeneceğiz.
Oy, oy, oy. Evet, kötü yenildik.
3-0.
Şimdi yine çift kişilik oyun var. Hadi bakalım. Ağlıyor. Hadi bakalım.
Evet, bu da takım oyunu. Oo.
Benden kaynaklı mı o?
Evet.
Acaba ne diyeyim?
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Vay.
Çak.
Bana. Bizi.
Sen yapsana benim yerime. Ben yapamam.
1, 2, 3.
Oley.
Ya ama bu haksızlık olmuyor mu?
Ben oynayamıyorum ondan.
Hayır, o yüzden değil. Bu şekilde attırmak haksızlık bence.
Oo. Siz de attınız ya. Sen yapsana.
3. <laughs> Neyse kurtardık.
Bizde mi Eymen şu an?
3.
Bana atan yok ya.
Ay.
Hadi Eymen sen de. Bravo.
2-2 atan kazanır o zaman. Bize atmazsın inşallah. Oley.
Ya!
3 dedim.
Kaybettiniz.
Hadi bakalım.
7 puanla ikinciyim.
Bu oyun.
Bu bir oyun arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 player soran varsa adı.
1.
Tablet, telefon, bilgisayardan oynanabiliyor. En az 2, en fazla 4 kişilik bir oyun.
En az bir.
Tek kişi oynanabiliyor mu?
Hı hı.
Hı hı.
Tamam, tek kişi de <laughs> oynanabiliyormuş.
6 ol. 6 kişilik bir oyun.
Bakalım kim kazanacak bu oyunu.
Benimki berbat gidiyor.
Ben bitirmek üzereyim.
Ben de ama.
Benimki yıkılmış.
Bitti.
Ay gitti.
Gün.
Yazık.
Birinciyim. Sana yardım edeyim mi?
Canım. Yine gitti.
Hı?
Bu
Tüh.
İkinci miyim ben? Evet.
Bir.
Yok.
Bir. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Şimdi en çok aleykümselam.
Size de selamlar.
En çok parçayı seçmemiz gerekiyordu.
Evet, bu oyun biraz kafa karıştırıcı.
Durumlar vahim. Herkes 5 puan alırken ben 1 puan almışım. Gitti.
Hepimiz farklı mı seçtik?
Beyaz bu.
Evet, ben kazandım. Koyu mor çok. Son tur.
Ben hala 2 puan mıyım? 3'üm.
Aa, şu yeşil değil de açık mormuş.
Hayret. İlk defa 5 puan aldım.
Ya bir puanla.
15, 5, 12.
Sen de beni toplayınca Eymen'in puanı yap.
Ben puan alamadım.
Çok heyecanlı bir oyun.
Evet. O. Eymen 1500 yapmış.
Uy babam 10.000 yapmış.
Ya ben kaybettim. İki kere yanıldım. Üçüncü yanılmam da bitti, evet.
93 puanla ikinciyim.
135'te birinciyim.
Sen neden bana nazar yapmaya çalışıyorsun da ablama yapmaya çalışıyorsun?
Dikkat dağıtmaya çalıştım.
Eymen sen kendi puanını bilmiyor musun?
Bitti.
Üçüncüyüm.
Kırmızı takım birinci.
Evet. Şimdi bir kere daha oynayalım.
Tamam. Farklı oyunlar seçelim bu sefer.
Rövanş.
Ay.
İnterneti kapatmayı unutmuşuz. Konumumuz açık. Bluetooth açık. Maşallah.
Sonra şarj niye bitti?
Bütün veriler kapat.
Aleyküm selam. <laughs> Bakmayalım lütfen.
7 roundluk.
Evet, şimdi bazı oyunları seç.
Şunu seçelim farklı olarak.
Araba oyunu seçildi.
Hadi böyle güzel Allah'ım diye.
Tamam. Şunu seçelim farklı.
Aleyküm selam.
Şu güzel oluyor.
Şu gülen surat, evet o da güzel. Demin oynamadığımız
Biliyorsun. Şu bilardo var da.
Sen de ne?
onu sevmiyorum. Şunu oynamadık. Yine bunu seçelim. Bu da eğlenceli oluyor ya. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bu neydi?
Arabanın araba oyunu. Rengini bul.
Ya.
Yeşil.
Ben sarıyım herhalde. Buradan çıkan pek olmuyor. Evet, çıktım. <laughs>
Ben de çıktım. Şurada biraz oradan gidersin.
Eymen yolu açtı. Çekilin. Ya orada sürekli takılıyorum ben.
Neredeyim? Niye çıkamıyorum?
Ama olsun.
Kırmızılı aç önümü.
Sen açın.
Kırmızılı. Kırmızılı git buradan.
Ya. Hayır.
Neredeyim ben?
Ay ben de çıkmışım, farkında bile
Oley.
Ben neredeyim?
değilim.
Ve birinci olacağım. Oldum şükür.
Ben çıktım.
Ya. Eymen birinciydi. Üçüncü.
O şeyde tünelde kayboldu. <laughs>
Tamam.
Tünel.
Nerede aslında şöyle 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 yapıyorum.
O tünelde yer göstermiyorlar. Ayarlayamıyor. Direksiyonun ters dönünce iş biter. Hadi bakalım.
Biliyoruz.
Bıraktım.
İlk defa ikinci oldum. Ben genellikle dördüncü oluyordum.
Evet, herkes kaybetmesin rengini. Bakalım.
Hayır, kimse dikkat dağıtmıyor. Ama siz dikkatimizi dağıttınız ya.
Ben kaybettim.
Bir tek ben mi?
Yeşil nerede arkadaşlar? Bulabilen bana yazsın. Kanalın yöneticisi olarak bana yardımcı olmanızı istiyorum.
Benimki de
Hile yapanları sevmezlik. Bunu bulan kazanacak sanki. Oley. Tak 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 tak.
Ben de gözden kaçırdım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hangisi?
Ya.
Oley.
Ben takip etmiştim.
2 puan benim. Başka diğer 2 puan kim aldı? Bu defa takip etmeyeceğim.
Ben de edemem ki. Annem ediyor.
Edemiyor.
Mümkün değil, mümkün değil.
Oo piti piti.
Bunu takip etmek imkansız.
Oo, piti piti dayanırasın dedi.
Rastgele. Şımardık mı? Tüh.
Ya.
Ya.
2 kişi kazandık. 8 puanla birinciyim. Evet, bunda da aynı resimlerin ikisini bulmamız gerekiyor.
Ben gibi yapmamalıyız.
Attın tutamadın. Tüh. Ben bulmuştum. Hı. Vay uyanık vay. Değil mi buyur.
İyiymiş anam bu.
Of, rastgele.
Uy tuttu. Tuttu gerçekten. Tuttu.
Sıra bende mi? Değil.
Ben de.
Aa.
Gitti. Evet, oradaydı.
Ya.
İki tane yapabildim nihayetinde.
Uy.
Ya.
Aferin. Aferin diyemedim sana.
Hey. Deme diyemeyeceksin. Kapak tam bozuldu artık.
Ne oldu gençler?
Oo, oo, oo.
Tüh.
Büyük konuşma.
Konuştum. Bilemedi ablam. 5 yendim. 6-5. Şükürler olsun.
Ben bugün pek modumda değilim. Malum hasta olunca grip. <laughs> Kendimi öyle teselli ediyorum. Neyse ki şans belki benimledir. Bu oyun şans oyunu.
Güm. Aa.
Yok.
Benim yerime de sen oyna. İnşallah patlatmazsın dedim.
Patlarsa bende patlar.
Tuttu.
Allah'ın dediği olur. Tüh.
<coughs> O istediği yanlış söyledi.
O istediğim miydi? Tamam. Bir dahaki sefer Allah'ın istediği olur diyor. Tüh.
Yanındakini mahsus yapmadım patlar diye.
Eymen'cim.
Gitti.
<laughs>
<laughs> İki de gitti.
Evet.
2, 1.
Hala birinci değilim ya.
Arkadaşlar sizler de oynuyor musunuz bu oyunu? Aranızda oynayan var mı? En çok hangi oyunu seviyorsunuz?
İki kişi oynuyormuş.
Hangi oyunu seviyorsunuz peki en çok?
Aha burada kaldık ya. Değiştiremedik.
Süre dolunca izin vermiyor değişmesine. Ve su yeşil.
Hmm,
Ben ilk lila yaptım sonra çok.
Evet, 5 puan. Şu an çok karmaşık. Su yeşili yapacaktım ama morda kaldım bakalım. Evet, 10 puan.
hayret.
<laughs> Niye?
6 puan. <clears throat> Ben tam düşünürken daha karar veremedim de. Doğruyu bilmişiz. Birileri güme gitti. <laughs>
Ya 13.
Ben gene yenildim.
Ben kazandım.
Birinciyim bu oyunda.
Sondan mı?
İlki.
Sarı ve kırmızı galiba.
Evet.
Son oyun.
Ya bu oyunda bir kere kaçırınca gidiyor dikkat.
Anne ne ara 50 oldu?
Sen
<laughs> Ya.
Kim hile yapıyorsa
niye hile yapsın? Bu oyunda hile nasıl yapılıyor?
Bana da söyleyin.
puan hilesi.
Az önce sen de yaptın.
Hı hı.
Yine 135.
Gene yenildim ya.
Uğurlu
Az önce de
Bir iki
soyu.
135.
tane kaçırmamış olsaydım.
Ben de kaçırdım işte.
Hep beşlik verdi aslında da işte.
Tüh.
Tüh ah tüh dersiniz.
Evet. Birinciyim.
Ve yine kırmızı birinci oldu. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka canlı yayında tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın.
Teşekkür ederim.